Tamam.
Uy arkadaşlar, sizin için parkur yapacağım. Lar şu an burada.
Bana vurma bak.
Vurmuyorum zaten. Kendinden yapamıyorum.
Tamam. Şimdi
Lara bana vurabilir çünkü ben G modda olduğum için.
Ben de şimdi game moda alıyorum.
Ah lan.
Ben de game moda aldım.
Tamam, G modda ol çünkü de o zaman vuruyor.
Nether'a gidelim mi?
Neye?
Nether'a.
Olur.
Yeter miydi o
Şu blok koyuyor, oradaki bir tane blok kırmıştık ya. Ben evden çakma alıp geleyim.
Ne? Ha. Obsidian alacağım ben şimdi. Obsidian. Öyle.
Arkadaşlar sizin için çabucak geleyim diye uçtum arkadaşlar. Red Bull kanatlandırır.
Evet, kanatlandırır.
Kanatlandırmaz çünkü. Whee!
Ha, niye koymuyor? Ha. Kayra, çakmakla sen mi yakacaksın? Kim yakacak?
Ben.
Ha.
Alayım şuradan bir tane çakmak.
Ben aldım bir de. Ben açtım.
Ya çok şey.
Hı hı.
Girme sakın girme. Ev yaptım senin yüzünden.
Ay tövbe estağfurullah, korktum. Hadi neredesin? Evde misin?
<gasps> Yanıyor ya.
Ne yaptın?
Söndürdüm söndürdüm. Birkaç yer kırıldı ama neyse oralarda geldiğimizde düzeltelim.
Bakayım.
Çok da bir yer kırılmadı ama.
Çakmağı ben senden alayım da. Kayra baksana. Şişt, bak bana bak. Bak Kayra bir bak ya. Kayra bak, küstüm.
Nedir? İnan vakitim oldu.
Küçük çocukların çakmakla oynamaması lazım, biliyorsun değil mi?
Aynen biliyorum.
<laughs>
Ne oyunu dedim.
Sen de oynadın.
<laughs> Ben önde. Aa!
<laughs> Girdim, girdim. Girdim. Aa, nasılsın?
Lan ben de girdim, ben de girdim. Ben de girdim. Ben de girdim, ben de girdim.
Hoş geldin.
Ben hemen geldim.
Ay dibimde doğdun. Düştüm ben. Burada hiç canavar yok.
Aa buldum. Nerede?
Bir dakika Kayra.
Buradayım.
Şşt, ışık taşları niye var burada?
Aydınlık etmek için.
Hı. Ay ne birincisi?
Üste çıkarsan lav akacak.
Kıralım mı bir üstü hadi. Burası bitmiyor mu ya?
Zombi domuz adamlar yok ama.
Aynen hiç canavar yok, yaratık yok. Bir iskelet bir canavar yok. <coughs> Burada da arkadaşlar köpeğimiz gelmişti. Değil mi Kayra?
Ölmüştü sonra.
Ay öksürüyorum. <coughs>
Hiç zombi domuz adamlar gelmiyor ki zombi pigmanlar.
O zaman biz koyarız.
Aynen biz de koyarız.
Şuradan ben bir tane alayım. Bu ne? Shulker'mış. Blaze koyalım mı? Ben Blaze koyacağım.
Olmuyor. Ha şeydeydi ya Kayra, hatırlıyor musun? Ben canavarların gelmesini kapatmıştım ondan. Değil mi?
Ben koyabilirim sadece.
Aa, koyamazsın, alakası yok. Koyamıyor musun?
Alacağım mı zombi domuz adamı?
Do, re, mi, fa, fi, fo, fo. Hadi. Ay ne oluyor ya, kasvetli kasvetli bir ses.
Ben de koyamıyorum maalesef.
İşte olmuyor.
Buraya atalım dur.
Ne?
Buraya atalım.
Aynen buraya atalım, belki doğarlar. Yani alakası yok.
Attım.
Ben de attım. Hadi gel gidelim artık.
Aynen burada bir şey yok. Ama fakat portal burada olur olmaz burada.
Ben gittim.
Ben de gittim. Ben de geldim de geldim.
Ha! Geldin mi? Neredesin?
Buradayım, arkandayım.
Vallahi mi?
Portalı kırıyorum. Bir şey yaramıyor ki portal.
Kayra bir şey söyleyeceğim. Ben senin gelmemen için portalı kırmıştım. Nasıl geldin? Demek ki önce geldin.
Ne yapalım mesela ara? Köpek de kaçmış.
Ben gönderdim ya ona. Acıdım ona ya.
Ya domuz.
Ne yapalım?
Ben pişirdiğim yemekleri yemiş gibi davranalım.
O yanmamış mıdır?
Yo, yanmamıştır.
Aa dur, sıkıştım. Ben aldım çoktan.
Yok değil mi?
Bir tane daha vardı, onu da aldım. Tamam ben hepsini aldım.
Ben de aldım.
Sende çiğ mi var?
Ben de aynen bende çiğ var.
Dur veriyorum sana şimdi. Bak bana bak.
Dur ben. Şşş.
Alo.
Dur ben kendim koyarım dur. Ha, pişsinler.
Al. Verdim ben sana. Niye crafting'e girdim ki?
Bir şeyler yapalım mı?
Ne yapalım mesela?
Crafting'de. Taş ya bir şeyler yapalım işte crafting'de.
Crafting değil mi? Bu crafting table. Şöyle Kayra ben ne var, neyim varsa hepsini şeye koyuyorum. Adını unuttum o şeyin. Sandığın içine koyuyorum.
Mesela elmastan kılıç yapalım. Zaten hazır şey var biliyor musun? Hazır stick de var. Tava atalım yere dur. Stick de alayım ben.
Ben de şu kırık camı tamir ettim.
Crafting'de.
Kayra ben hepsini alıyorum şeydekilerini, tamam mı? Bu kadar yeter.
Ya ben senin için elmas kılıç yapıyorum.
Teşekkürler.
Şey diyeyim.
Şimdi
Al. Elmasın.
Haydi bir tane şey yapalım mı?
Al elmas kılıcın.
Tamam.
Çok güzel. Ne yapıyorsun lan? Ne karıştırıyorsun?
Kim?
Sen.
Bir dakika yapacağım galiba.
Lan arkadaşlar bakın bakın. <coughs> Bak. Çek aşağı. Sırtına vurdum. Sırtına aşağı yaptım Lara'nın.
Oo, çok rahat. Azıcık daha yapsana.
Yaparım dur.
<laughs>
Şöyle şunu. Kılıcı.
Dur şunu.
Ne oluyor, tamam mı?
Oo, çok rahat oldu. Çalmam lazım.
Al kılıcın. Kılıç hazırladım.
Ha, bana bir baksana bak. Şş, bak. Oho, aldım kılıcımı.
Ben kendime tatlı kılıç yapacağım. Ben fakir olduğum için.
<laughs> Fakir değilsin. Dur ben sana ay diamond yaparım şimdi.
Yok istemiyorum ben. Ben kendime tatlı kılıç yaparım. Ben fakir olduğum için.
Fakir değilsin ki.
Tamam.
Minecraft zengin vs fakiri daha yapmadık.
Stick bırakmıştım ben buraya hazır. Şöyle bir tane.
Ay dur, yanlışlıkla kürek yaptım. Şunu alacağız buradan.
Tamam, şuradan bir tane tatlı kılıcımı yapayım kendime.
Al Kayra. Şşt.
Yok ben yaptım, ben yaptım.
Ben de yaptım. Ah. Bak verdim. Yerde. Hı. Tamam.
Ben de tatlı kılıç var.
Şu crafting'deki çıksana oradan. Ha, tamam, crafting'de de bir şey yapalım.
Ben de tatlı kılıç vardı ama neyse.
Şimdi bak bana. Şimdi tren yollarıyla bir şey yapalım.
Bir dakika, bir dakika.
Kayra şey alsana ya. Adını unuttum onu.
Ne? Et.
Yok etle alakası yok. Adını unuttum. En iyisi ben alayım.
Çok az oluyor tatlı kılıç arkadaşlar.
Hani torca benzeyen bir şey vardı ya. Torca benzeyen bir şey vardı ya. Ha, redstone meşalesi yapalım.
Minecraft vs Fakir oynarken Lara video bayılmış şey yaparız.
Kayra redstone meşalesi nasıl? Nerede yani? Redstone meşalesi nasıl? Acaba yapamazsam. Burada redstone meşalesi.
Lara bayılmış Minecraft vs Fakir oynarken bir bayılmış şey yaparız, videoyu oyunu durdurup.
Ne yaparız?
Aa zaten tatlı kılıç varmış. Bayılma şey yaparız.
Bir dakika, video kaç dakika oldu? 8 tamam. 10 dakikada bitirelim. Şimdi ya of, nerede o ya? Demin bulmuştum.
Neredesin lan? Ha buradasın. Lara ile arkadaşlar ilk defa karşılaşıyoruz.
Aynen arkadaşlar.
Lara'nın dünyasındayım ben bu arada.
Çekil.
Ama çekelim.
Gel şimdi redstone'la bir şeyler yapalım. Gel.
Ben birazcık tren yolu alayım dur.
Ben aldım. Bende bir sürü var. Gel.
Ben de alayım dur. Yardım ederim.
Bundan yapılıyordu değil mi?
Hı hı.
Gel yüksek yerlere falan çıksın.
Dur dur. Bekle.
Küp alsana bir tane rastgele.
Bir tane tren alayım. Tren. Arkadaşlar.
Bende var ki. Ben hepsini aldım.
Ya ben de sana yardım ederim.
Tamam git bir küp al sen.
Niye? Ben aldım tren yolu.
Ya tamam boşver.
Küp alayım mı ben?
Ben alırım.
Gemot'tan alayım dur.
Aldım ben.
Ben de alayım, ben de sana yardım ederim. Şöyle tatlı küpten aldım ben. Elektrik niye aldım? Ben elektriksiz aldım. Ben de elektrik.
Gel yüksek yerlere falan çıksın.
Ben de...
Kayra bu birinci bölümü olsun mu bu serinin? Yani seri değil de birinci bölüm olsun bu.
Aynen. Aynen.
Hı. Bakalım.
Arkadaşlar işim bitti. Siz için şarj aletini takacağım. Sizin görmeniz için yapacağım arkadaşlar.
Zaten sen normalde de öyle yapıyorsun.
Ne koymuyor?
Max de demir mi koymadı?
Bazen çıldırma yaşıyoruz. Aha, bazen bir çıldırma oluyor.
Bence de.
Tabletlerde. Oh lan bir yanlış koyuyorum. Neyse. Şöyle. Arkadaşlar sizi bekletmek istemediğim için hemen videoyu durdurup geleceğim. Arkadaşlar buraya kadar geldim sizin için. Yani Lara ile beraber gittik.
Aynen birlikte yapacağız.
Aynen karşı karşıya. Biraz arkadaşlar çok vakit harcamadım yani. O zaman video bitme ihtimali vardı.
Yo.
Öyle. Yani yoktu da. Ama yine de durdurdum fakat uzun sürecekti.
Kayra kendisi hızlı.
Arkadaşlar.
Oo biraz değil bayağı fantastik bir şey yapmışsın.
Aynen fantastik yapıyorum ben. Bayağı bir fantastik.
Tadı bombastik, tadı fantastik. Bir de bombastik
Seni görüyorum Lara. Benim üstümde tatlı set var.
El sallayacağım bak.
Ben de sen sallayacağım dur.
Bak ve.
Wihee! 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 Merhaba.
Hello hello.
Selamun aleyküm, yine ben geldim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kayra ikimizin yolları birbirine bağlansın mı?
Olur.
Neyse onu sonra yaparız.
Yapmayalım onu ya. Biraz saçma olur.
Tamam. Yok bence saçma olmaz.
Arkadaşlar şu keçilerden nefret ediyorum ya.
Aynen yerleri sürekli rezil ediyorlar.
Aynen toprak yapıyorlar illa yine.
Vallahi.
Sanki onlar dünyalara.
Vallahi onları bir gün öyle bir öldüreceğim ki.
Öldürmek gerek.
Eğer devam eder. Gel.
Dur ben de öldüreceğim yani.
Öldürdüm. Allah rahmet eylesin.
Tavuk, tavuk, tavuk dursun tavuk. Bir de şu domuzları nefret ediyorum ha. Sürekli bizim bölgemize geliyorlar.
Vallahi onlar da çok sinirli.
Öldüreyim dur.
Kayra bak ne yapacağım. Kayra senin yolunun...
Yavru keçileri öldürmeyelim.
Tamam. Kayra senin yolunun altından geçecek benim yolum.
Kaç dakika olmuş bakabilir miyim Kayra?
Bak.
11 dakika olmuş. O zaman bana bir baksana Kayra. Ben videoyu bitirmeyeyim. Neredesin?
Buradayım arkanda.
Gözümün içine bak, tamam mı?
Bakıyorum.
Evet arkadaşlar, ikinci bölümü bugün gelecek.
Evet.
Görüşmek üzere.
Uy, Lara'nın arkası. Evet.
Evet.